Aa, arkadaşlar demişim. Biz de Merhaba Fox'ların bugün sizlerle birlikte ev turu çekeceğiz. Daha evimize eşyaları almadık çünkü ben videosuz duramadığım için ev yapar yapmaz size çekeyim dedim. Evet. Ee, şimdi o zaman videomuza geçelim. Bu arada evindeki daşvanı soracaksınız. Sormayacaksınız ama ben yine söyleyeyim. Daisy vardı. Daisy bu zaten. Daisy siyahtı. O kirli çıktı. Biz onu yıkadık. Böyle beyaza dönüştü bir anda. Biz de anlamadık. Ben bir de onu o haliyle öpmüştüm. Allah bismillah. Bir şey söyleyeceğim. Tavşan kirlenince siyah mı olur ya? Bilmiyorum. Evet. Bu arada bundan sonra böyle aile videoları çekeceğim. Yani aile olacağız. Bu arada neyse kanal önermeyi en son ki şeyde neyse en son en son ki ne diyeceğimi unuttum neyse. En son söylerim. Birkaç kanal önereceğim. E, tamam. Şimdi o zaman tanıtalım. Ya bizim odamız, biz tanıtacağız. Bu arada arkadaşlar Olivia da şeyde, Olivia annemde kalıyor. Annem hastalanmıştı. O yüzden Olivia bizdeydi. Şimdi Olivia annesine geri gitti. Evet. Siz şimdi yallayın gidin. Biz burada, siz yemek yiyin yemek. Oruçluyuz oruçlu. Doğru. Siz gidin. Ben size bunun hesabını sorarım ha. Biz oruç tutturmadınız. Sorarsın sorarsın. Ay, sorarsın ne be? Sorarsın. Ne yapalım biz de şurada oturalım gel. So Allah! Gel biz de buraya oturalım. He bu arada arkadaşlar Fancy şeyde. Şeyde. Nerede biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Fancy nerede? Neyse ama. Evet arkadaşlar sen tüm tut kamerayı ben halledeceğim. Nom nom nom. Neyse. Bakın arkadaşlar burası benim yatağım. Çünkü burada pembiş var. Burası mavi, bunun da yatağı. Bunun da şey mavi benim pembiş. Burada burada orada kıyafetimiz yok çünkü yeni taşındık arkadaşlar. Ama biz çıngırtaksız durur muyuz? Bir evimizden aldık. Çıngırı mıngırı oh oh neyse. E, koyamıyorum. Mükemmel. Burada elmaslarımız var. Tabi gerçek. Ama burası bu çekmece özel yani. Bunu böyle direkt alamıyorsun. Yüzünü falan tarıyor burası. Öyle alabiliyorsun. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Beni solucan olarak tanıyor tipimden dolayı. Ki ben solucana benzemiyorum bence, değil mi kardeşim? Evet evet. Ve burada işte yemek var. Yemek demişim. Resim yapıyoruz. Öyle burası da. Haydi gelin gidelim. Annem nereden gitsin mutfağı biz tanıtalım. Hayır bence mutfağı annem tanısın. Salonu Daisy tanıtsın. Yatak odasında babam tanıtsın. Anne! Geldim. Ne oldu? Hadi sen burayı tanıt. Daisy şeyi tanıtacak. Daisy salonu tanıtacak. Babam da yatak odasını tanıtacak. Tamam Melody siz gidin içeri. Tamam. Biz televizyon izleyeceğiz gel.
Her neyse. Tamam. O zaman başlayalım. Neyse. Evet, ben bana da mutfağa bırakmışlar. Ee, gel, gel kaçma. Burada böyle yemeklerimiz falan var. Kutuya koydum hepsini. Düzenli dursun diye. Buraya böyle bir güzel dursun diye ağaç koydum. Buralara tencere ve tava koydum. Tencere. Buraya masa var zaten. Burada çocukların mama kapları var. Burada da tabak, çanaklar falan filan falan falan var. O zaman tanıtalım yavrum. Ne yapıyorsun ya? Neyse. <laughs> Evet arkadaşlar, videoda arada bir gülebilirim. Neyse. Ee, tamam. Ya biz devam edelim sohbetimize. Sonra Ayça bana dedi ki sen bir ne dedi ya, hatırlamıyorum. Evet. Ya bir bana verdiğiniz bu kamerayı taşıyamıyorum ki ben bunu. Ya biz de biz de manyak mıyız değiliz, bir tavşana video çektirtiyoruz ya. Neyse tamam ben, ben tutuyorum. Ee, bir saniye. Bir saniye. Kapan durdur. Evet, devam et. Burada çekmeceler var. Vay canına. Burada da çekmeceler var. Nasıl olabilir? Neyse tamam. Çekmece var işte. Sonra burada böyle maymunluklar var. Niye asıp burada geziniyorsun? O senin için öyle. Biz oraya montlarımızı asıyoruz. Gel. Burada o kadar softik softik koltuklarımız var ki kendimi buradan apayrı bir havalı hissediyorum adamım. Evet hadi. Git ya bir havalara bir havalar. Hadi ya, bir insan koltukta oturduğu için bu kadar havalara girer mi ya? Burada kart oyunlarımız var. Kesinlikle nasıl oynandığını biliyorum. Hatta bana burada ne derler biliyor musun? Kartçı Daşvan. Kartçı Daşvan'ımdır ben mahallede. Beni de mahallede Kartçı Daşvan diye tanıtırlar. Yok, hiç kimse tanıtmıyor. Sussana. Neyse, burada da şömine var. Bunun üzerine dın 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 diye çıkıyorsun. Sonra bir bakıyorsun Noel Baba buradan çıkmış. Noel Baba buraya nasıl sığıyor ya? Ve ben inanmıyorum. Bence <laughs> bence buraya bir gün kamera koyarım. Noel Baba gerçekten buradan mı giriyor? Bence Noel Baba balkondan falan camdan giriyordur. Banyoyu kim tanıtacak? Kim tanıtacak? Ben. Tamam. Oturalım.
Ee, burada da küvet var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çıkamadım, evet. Buradaki burada da böyle bir çamaşır makinesi var. Bazen ne yapıyoruz biliyor musunuz? Tabii bu eski evimizde de vardı. Taşvanı bunun içine koyuyoruz. Taşvanı yıkadık. <gasps> Oh my gosh, taşvan yıkandı. Ne yapıyorsun be? Tamam ya. Allah, annem beni gebertecek, buralara bir şey oldu neyse. Köpük oldu. Her neyse öyle uçuyorum. Aa, uçuyorum. Uçuyorum. Fazla mı uçtum? Sanırım neyse. Burada da bizim tuvaletimizi yapma şeyimiz var. Burada da anamların tuvalet yapma şeyi var. Burada elektrik süpürgesi var ki o ben elektrik süpürgesi benden daha büyük. Neyse. Burada burada da şeyler var yine böyle deterjanlar falan. Öyle burada ışık var. Bana da en kötü odayı ayırmışlar kendilerini. Baba gel burayı sen tanıtacaksın. Anne üstüme oturdun. Çekil kızım o zaman oradan. Ya şimdi benim üzerime oturuyorsan. Çekil be. Sen şimdi benim üzerime oturursun. Gel kardeşim biz ikimiz oturalım. Evet ya. Aşk olsun. Bak çiçek. Oo çiçek. Vay canına. Nasıl çiçek olabilir? Oo. Neyse e, biz devam edelim. Burada işte ışık koyduk. Burada yatağımız var. Burada da Fancy ve Daisy'nin yatakları var. Yatağı var. Burada makyaj malzeme var. Burayı dağınık yaptı. Artık en sonunda yeter be dedi. Burada da dolap var. Bana hiçbir şey olmayan şey yapmışlar. Burada da sandık var. Ve arkadaşlar size sürpriz şey göstereyim mi? Bakın. Dur. Sürpriz şeyi gösteriyorum. Burada da burada da hazır mısınız? Ve burada da Toca Life Cute var da sen burada ne arıyorsun? Şey. Şey ya. Ya cute bir git be. Ya beni de alın. Evde çok sıkılıyorum. Abdurrahman. Abdurrahman'la ne oldu? Ne oldu biliyor musun? Ne oldu? Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Bir anda kay- kayboldu. Ben de sizde, sizde kalmaya karar verdim. <laughs> Kalmayacağım da şuraya biraz oturayım aga. Aga mı? He. Bari bir şeyler izleyeyim bari. Ne oluyor ya? Cute. Cute sen burada ne arıyorsun? İyi, iyidir Fox sen. Onu dememiştim ama. Ya sen niye bizim evimizde? Allah. Sen niye bizim evimizdesin? Cute.
Ne oldu be? Ya sen niye benim arkadaşıma bağırıyorsun? Kalsın benim canım kankam. Neyse ne yapıyorsun ya? Neyse. Aa, Cute gelmiş. De. Cute kim? Benim çocuğum benim. Annenizin arkadaşıyım ben. Abbedi abbedi lay lay lom. Şiki şiki nay nom. Sen de gel teyze. Dur. Hoppedi nay ni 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 nay nom. Ni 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 nay nom. Ni ni nay nom. Ay bir de evimize gelmiş hava çekiyor be git. Neyse <laughs> şey ben bir videoyu bitireyim. Cute ne yapıyorsun? Hop bir de hop bir de hop bir de hop. Ay, Abdurrah Abdurrahman seni kendine çevirmiş be. Hop bir de ne Abdurrahman'ı be. Hayt. Abdurrahman'a ne oldu? İşte ben de bilmiyorum. Bir anda kayboldu. Kesin yine banyo yapıyordur. Her zaman banyo yapıyor. Her videoda banyo yapıyor. Sanki çok kirleniyor da. Neyse. Kesin yine duşakabinde bir yerde kaybolmuştur. Haydi hoppa. Görüşürüz. Ver. Ver. Kapanışı ben yapacağım. Ya beni niye fırlatıyorsun be? Ben seni sevmedim. Ben Adrian'ı sevdim. Bir, iki, üç. Görüşürüz arkadaşlar.